Nazari şu anda karşı tarafa gitti. Gökhan Sever rakibini çok sert bir şekilde yere vurdu sevgili izleyiciler. Hocam, faul bir durum var mı? Bu pozisyonu çok dikkatli izlediniz.
Kudo MMA kurallarına göre faul bir vuruş. Ama Muay Thai'ye göre orijinal bir Muay Thai tekniğiydi.
Evet, Murat Tokat hocam noktayı koyacak bir açıklama yaptı. Şu anda omuzunda hocam boynu öyle esnedi ki.
Tabii tüm vücut ağırlığı boynunun üstüne yüklenmiş oldu.
Doktor o bölgede şu anda gereken müdahaleyi yapıyor. Abdülkayyum Nazari'ye devam edecek gibi görünüyor Murat Hocam.
Devam eder bence de.
Sordu hakem. Evet, devam edecek. Abdülqayüm Nazari ve Gökhan Sever. Sevgili izleyiciler, şimdi dönerek bir darbe. Gökhan üzerine gidiyor rakibinin. Sağ sol yumrukları var. Kapandı Abdülqayüm Nazari. Diz darbeleri Gökhan'a. Şimdi bir sol çıkardı Abdülqayüm Nazari. Dikkatli bir şekilde üzerine gidiyor Gökhan ve bir kez daha yerde Abdülqayüm Nazari. Birinci roundun bitmesine bir dakika kaldı sevgili izleyiciler. Sert bir low geldi.
Gökhan çok açık veriyor. Yumrukları net şekilde alıyor.
Push kick Abdülqayüm Nazari'den. Sağlı sol yumrukları var Nazari'nin. Kapandı Gökhan Sever.
Oo, çok bir isabet etseydi çok güzel bir teknikti.
Yine dikkatli bir şekilde gidiyor Gökhan Sever. Aparkat yine sağ sol yumruklar. Push kick. Birinci roundu bitmesine son 10 saniye.
Ve gongla birlikte birinci round bitti. Köşeye geliyor Gökhan Sever. Murat Tokat Hoca bizlerle beraber. Hocam nasıl oldu birinci round?
Birinci roundu şu anda Abdülkayyum Nazari almış durumda. Hem saydırdığı için hem de Gökhan anlaşılmayacak kadar açık net yumruklar alıyor. Yani şu anda birinci round Abdülkayyum'da.
Başına aldığı darbelerde de sanki savruluyor gibi geldi bana.
Tabii birkaç kere sallandı. İlk vuruştan sonra ringin birkaç noktasında da her aldığı darbede sallandı. Yani MMA eldivenlerinin farkıdır biraz da bu.
Evet sevgili izleyiciler, müsabakanın birinci roundu Murat Tokat Hoca'nın belirttiği gibi Abdülkayyum Nazari'nin. Şimdi ikinci round başlayacak. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. İkinci round başlayacak sevgili izleyiciler. Abdülkayyum Nazari ve Gökhan Sever. Kickboksa ve Muay Thai'ya emek vermiş bir isim. Murat Tokat Hoca yorumlarıyla bizlerle beraber.
O sallandı.
Sağlı sollu tekmeler, karaciğer yoklaması yine üzerine gidiyor. Gökhan, Abdülkayyum Nazari kapandı. Ve knockout gelebilir.
Oo, oo.
Felaket bir kroşe geldi. Şu anda yerde Abdülkayyum Nazari, sayıyor hakem, devam edecek gibi duruyor ama fena bir sağ kroşe aldı sevgili izleyiciler. Abdülkayyum Nazari devam diyor hakem. Şimdi bir sağ, bir sol, bir sağ, karaciğer ve yattı.
Yatar abi yatar.
Abdülkayyum Nazari devam edemeyecek sevgili izleyiciler. Karaciğere de çok fena bir darbe aldı. Maçı kazandı Gökhan Sever sevgili izleyiciler. Çok etkili darbelerle ikinci roundda işi bitirdi. Rakibini knockout etmeyi başardı. Gökhan Sever, Abdülkayyum Nazari şu anda ringin ortasında yerde. Erzurumlu Gökhan Sever müsabakayı knockout'la kazanmayı başarıyor sevgili izleyiciler. Hocam çok belliydi aslında, burada da kalkmayabilirdi ama tabii karakterli sporcular kalkıyorlar. Yani devam etmek istiyorlar.
Mücadele ediyorlar.
İş adamı Sayın Erdal Demirkaya sporcumuzun hareketini takdim edecek.
Mücadele etmek için de gayret gösteriyorlar. Ama çok kısa bir sürede tekrar darbe aldığı için ayağa kalkma şansı yok bir dahakine.
En azından bir 20-30 saniye geçseydi belki toparlayabilirdi kendini.
Tabii toparlama süreci olabilir.
O fırsatı vermedi Gökhan Sever ve knockout'ta kaçınılmaz oldu.
Ya bu da tecrübeden kaynaklanıyor Fikret abi.
Evet. Sevgili izleyiciler, şu anda Gökhan Sever ringin içerisinde. Hatıra pozları da çekilecek tabii ki. Abdülqayüm Nazari toparlandı, kalktı. Ve şu anda eli havaya kaldırılacak Gökhan Sever'in.
Ve müsabakanın kazananı rakibini nakavt ediyor.
Erzurumlu müsabakayı kazandı.
Kırmızı köşede Gökhan Sever.
Gökhan Sever maçı kazanıyor ve Abdülqayüm Nazari'yi mağlup etmeyi başarıyor sevgili izleyiciler. Gerçekten de
Sporcumuza ödülünü iş adamı Sayın Erdal Demirkaya.
çok keyifli, başarılı bir şekilde maçı kazanmayı başardı.
Hız kaybetmeden bir sonraki müsabakaya geçiyoruz.
Gökhan Sever sıradaki maça geçeceğiz.
Eğer hazırsa Hüseyin Kerem ve Erhan Gömeç'i alacağız. Evet, Gökhan Sever'i alkışlarla uğurluyoruz. Evet, değerli spor severler, mavi köşeden Hüseyin Kerem.
Comic Crime,
Şimdi sırada Hüseyin Kerem Erhan
Underground, ya 2 на 2 Records.
maçı var. Bakalım bu karşılaşma ne olacak? Hatıra pozları da çekilmeye devam ediyorlar.
Evet.